Cümleten selamünaleyküm. Değerli arkadaşlar, şu an bizi takipte olan e, kardeşlerimiz, Ebedi Kurtuluş Yolu e, sosyal medya hesabının yöneticileri, e, icra edicileri, arkadaşlar, kardeşler, sabah, pazar sabah bir kahvaltı için e, evimize geldiler, teşrif ettiler. Allah razı olsun. Sohbet ettik. Yaşadığımız e, gündemle ilgili değerlendirmelerde bulunduk. E, değerlendirmeler de yapmamız lazım. Yani ben zaman zaman sosyal medya hesabımdan da söylediğim bir şey var. Bunu değerli arkadaşlar lütfen unutmayın. Bakın şu örnekle söylüyordum. Aynı örneği vereyim yine müsaadenizle. Hırsız evinizi soyacağınızı size söylemez. Katil öldüreceği kişiyi, Allah korusun tabii ki, söylemez ben seni öldüreceğim diye. Efendim, dolandırıcı parasını alacağı kişiye ben seni dolandırıyorum bak haberin olsun demez. Donuna kadar ne varsa alacağım demez. Peki yapmaz mı? Yapar. Hırsız evi soymaz mı? Soyar. Adamı katil, katil adayı diyelim, öldürmez mi? Öldürür. Nereden biliyoruz? Öldürüyor. Hırsızlık yapıyor, dolandırıcılık yapıyor. Peki bunları önceden söylüyorlar mı? Mağdurlara söylemiyorlar. Aynı şekilde dininize, İslam'a, Kur'an-ı Kerim'e, ayetlere, yani hadislere, yani yaygın ifadeyle söyleyeceğim. E, muazzam hamleler yapılıyor. Operasyon çekiliyor diyeceğim. Komplo teorisi değerlendirilecek. Muazzam hamleler yapıyor, yapılıyor. Hem de bunu güya hadis müdafi kişiler yapıyor. Güya. Değerli arkadaşlar, bak ben hadisin altını oyacağım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i itibarsız hale getireceğim. Kimse demez. Bunu siz çıkaracaksınız. Tabii ki bazı kişiler bunu kasten yapıyor. Para aldığı için bazı kişiler. Bazı kişiler de ahmaklığını yapıyor. İyi olduğunu zannediyor. Herkesi para alıyor tabii ki demiyorum. Ama kafada birkaç kişi var. Ben burada onların isimlerini para aldıklarını gördüğümden dolayı filan değil. Ama isimlerini kuvvetle muhtemel diye söyleyebilirim. Ama kesin olması için söylemiyorum müsaadenizle para alanları. Sözlü olarak bir kişinin, meşhur bir kişinin para aldığını biliyorum. Sözlü olarak ifade edildi. Bunu dahi müsaadenizle söylemiyorum. Öyle birkaç kişi para aldığına inanıyorum. Tarihte de böyle kişilerin olduğunu biliyorum. Efendim, ama bunlardan daha fazla ahmak grubu var. Bu ahmakların kimisi profesör, kimisi hadis hocası. Bakarsınız hadis hocası kimisi. Kimisi çok işte efendim background'u güçlü birisi.
Sırası geldikçe bunlarla ilgili açıklamalar yapıyoruz efendim. Bunlar düşmanlığını, hainliğine yapmıyor ama düşmanlık yapmış olsalardı aynısını yapıyorlar. Tekrar söylüyorum, düşmanlık kastıyla yapmıyorlar. Düşman diyemem ama alet oluyorlar. E alet oluyorlar, mazur mu görmeliyiz? Hayır. Birçok Müslüman kardeşimin kanaatlerini değiştiriyorlar. Efendim. Şimdi ne diyorlar? Ee, hani şöyle söyleyeceğim. Bu kimi ben bunlara misyoner ilahiyatçılar diyorum. Kimi misyoner ilahiyatçıları dinleyeceğinize efendim ne yapın? Babaannenizin inancıyla inancınıza devam edin. Ya onlar hurafe. Varsın hurafeyi yürütün. Hurafe değil de hurafe ise hurafe olan örnek şeyi söylemeliler. Bak şu hurafe demeliler. Efendim. Öyle örnek olay vermeden Ebubekir Sofuoğlu'na da inanmayın. Efendim. Onlara da inanmayın. Örnek olay söylemeliler. Diyelim hurafe. Hurafeyi icra etmiş olursunuz. Ama bunlara inanırsanız imanınız gider. İmanınız gider yani. Adam çıkmış diyor ki Allah Adem Aleyhisselam ayeti kerimede yazıyor. İsimlerin hepsini esma'e külleha diyor. İsimlerin hepsini öğretti diyor. Bir tanesi çıkıyor diyor ki yok ya o kadar değil. Ne kadar peki? Ne kadar? Allah'tan daha iyi biliyorsun demek ki. Allah hepsini dedi. Esma'e külleha. O kadar değil diyor. Ne kadar? Şimdi buna inanırsanız imanınız gider. Varsın babaannesine inanın da babaannenize. Hiç olmazsa imanınız gitmesin. Şu an onların üzerine oynuyorlar. İlahiyat fakültelerinde efendim tertemiz olanlar var. Ama Ebu Cehil kadar kafir olanların olabileceğini göz ardı etmiyorum. Belki kasten Ebu Cehil gibi ben kafirim demiyorlardır. Ama söylemleri Ebu Cehil bile bu kadar değildir yani. O kadar nitelikli bir saldırı yapılıyor ki bilmeyenlerin imanını alırlar. Bilenlerinkini alamazlar. O yüzden baştan söylediğimi söylüyorum. Kimse sizin imanınızı almak üzere açıklama yapa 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 imanınızı hedef almaz. Bunu beklemeyin. Ya o olay aslında şöyle anlaşılır. Oradan şimdi şöyle bir mana çıkarmak lazım diyorlar ya, işte onlar. Hepsi için söylemiyorum. Bazıları müteşabih ayetleri anlatırken çok muteber ilim adamları var. Ama misyoner ilahiyatçılar arasında değil bu ilim adamları. Bir ilahiyatçı gördünüz mü dikkat edin. Olay bu. Tabii bütün ilahiyatçı kardeşlerimi tenzih ederim. Ya bir daha söylüyorum, tenzih ederim. Lafın gelişi tenzih değil bu. Gerçekten düzgün insanlar var. Gerçekten. Bu misyoner ilahiyatçılara karşı en büyük sigortalardan biri ilahiyat fakültelerindeki o tertemiz Müslüman kardeşlerimiz, öğretim üyesi hocalarımız. Ama Efendim siz bu ayrımı yapamama ihtimaline karşılık bir ilahiyatçı dinlerken dikkatle dinleyin. Efendim tuhaf şeyler söylüyorsa ya da itibar ettiğiniz kişilere sorun. Yeni duyduğunuz bir kişi. Adam diyor ki, bir tanesi biliyorsunuz ne dedi? Kur'an Allah kelamı değildir dedi. Resmen iftira Allah'a ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Cenab-ı Hak Bey, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yazmış. Öbürü ne diyor? Halis Aydemir mesela. Bunu gavur, kafir, ilahiyatçı falan tanımlamıyorum. O isimleri kullandım, peşinden bunu söyledim, böyle düşünmeyin. Ayırt edemeyebilirsiniz manasında diyorum. Buyurun bir örnek. Yani dediğim gibi bunu gavur, kafir, işte efendim gibi tanımlamalarla tanımlamıyorum. Tekrar söyleyeyim. Kimsenin imanı bizim elimizde değil. O yüzden isim vermekten imtina ediyorum. Azallah Celle Şanuhu ezan da okunuyor. Şu şekilde tamamlayayım. Diyor ki bu da hadislerin, bakın dikkat edin, hiçbiri lafzi değil. Manevi diyor. Yani Peygamber Efendimizin sözleri değil sallallahu aleyhi ve sellem. Ne diyor biliyor musunuz aslında? Sahabe uydurdu diyor. Öyle değil mi?
Öyle.
Hiçbiri lafzi değil diyor. Daha ne desin sevgili kardeşim? Sahih hadisler dahil. Velev ki diyor uygulamayla desteklense bile. Uygulamayla desteklense bile. Bu ne demek? Bu tevatür. Şimdi bu kalkıp tevatürü reddedemez. Tevatürü reddederse siz dışlarsınız. Uygulama nedir? Tevatürdür. Sahih hadislerin hepsi diyor ki hiçbir hadis lafzi değil. Bir de diyor ki kulaktan kulağa. Hadis ilmi yeryüzündeki ilimlerin en sağlamı. Hangi ilim var? Efendim mesela bu Aristo, Platon, Sokrates sapkınlarının sözlerinin şu şekilde aktarıldığını duydunuz mu? Şu şundan, bu sözü şundan, o da şundan, o da şundan aktardı diye duydunuz mu? Ama hadiste var. Kimden aldığını müteselsilen söylüyor. Bu kadar sağlam hadise. Bu ne diyor? Lafzi diyor. Önüne gelen anlatmış yani. Önüne gelen anlatmış bu. Halbuki rivayet var. Şu şundan, şu şundan. Onun nezdinde bunun kıymeti yok. Peki ne yapmış oluyor? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde ne diyor? Size iki şey bırakıyorum diyor. Efendim. Kur'an-ı Kerim ve hadisler. Kur'an-ı Kerim Mustafa Öztürk ne diyor? Kur'an Allah kelamı değil diyor. Sakatlıyor mu böylece? Sakatlıyor. Halis Aydemir neyi sakatlıyor? Hadisi. Mustafa Öztürk Kur'an-ı Kerim Allah kelamı değil diyor. Halis Aydemir ne diyor? Hadislerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kelamı değil, sahabe uydurması demiş olmuyor mu? Bunu ağzıyla söylemesini beklemeyin kardeşlerim. Hani bu laf cambazıydı, laf ustasıydı, çok güzel konuşuyordu. Niye muğlak konuşuyor? Bilmeden mi konuşuyor?
Efendim, hadislerin tamamı lafzi değil diyor. Sahih dahil. Tamamı diyor. Tamamından ne anlarsınız siz? İmanınıza sahip çıkın. Bu tür insanlara dikkat edin. Geleneksel ulemayı dinleyin. Bir sürü var maşallah. Bir tanesini seçin, bir tanesini değil, hepsinden istifade edebilirsiniz. Efendim, dikkat edin. İmanınız tehlike. Allah muhafaza etsin. Cümleten selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.